Hı hı.
Malzemeleri bir şekilde biriktiriyor. Diyabetlerin her üç ayda bir yaptırması gereken bir kontrol testi var.
Hı hı.
Hemoglobin A bir C adın altında.
Evet.
Bu test, diyelim bugün bir diyabetli bu testi yaptırdıysa bugünden önceki üç ay içinde kan şekerinin nasıl gittiğini gösteriyor. Yani kan şekeri kendisini sağlıklı bir şekilde götürecek şekilde düzgün gitti mi, yoksa komplikasyonlara neden olacak şekilde kontrolsüz mü gitti?
Hı hı. Hı hı.
Bu testin sonucunun bazı otoritelere göre altı buçuk, bazılarına göre yedinin altında olması gerekiyor. Eğer ölçtürdünüz üç ay sonra hemoglobin A bir C testiniz örneğin dokuz ise bu demektir ki siz o tarihten önceki üç ay içerisinde işte bir gün tatlıyı, bir gün elmayı, bir gün vesaireyi, karbonhidrat içeren besinleri arttırdınız.
Hı hı. Tehlike sinyalleri. Evet.
Bunların o sizin fark etmediğiniz artışları sizin bu üç aylık kontrolünüzü
Hı hı. Aksattı, bozdu.
aksattı. Bu da ileride oluşabilecek komplikasyonları hızlandıracak şekilde vücudunuzu etkiledi.
Olmaması gerekiyor. Hı hı. Arttırıyor. Hı hı. Evet. Peki e, diyabetik ürünler var. E, bunları gönül rahatlığıyla kullanmalı mı bir diyabet hastası?
Hı hı.
Bir de ürünler biliyorsunuz light'ları var işte.
Hı hı.
Light kola var.
Hı hı.
Bunlara da nasıl yaklaşmalı?
Aslında tabii burada bu tür programlarda yıllardır e, hep vurguluyorum. Ben yaklaşık e, diyebilirim ki yirmi beş yıldır hemen hemen diyabetle uğraşıyorum. Yani bir diyabetli değilim ama e, diyabetlilerle yaşadığım için sürekli bana danışan diyabetlerle vurguladığım şey terminolojideki bir hata.
Hı hı.
Diyabetik gıda diye bir şey yoktur aslında. Diyabetik demek diyabetli demek. Diyabetik gıda demek bir besinin diyabetli olması demek ki bu mümkün değil. Ama bugün ne yazık ki dünyada böyle bir kavram var.
Evet, diyabetik deniyor.
Yani diyabetler için uygun gıda anlamında kullanılıyor bu.
Hı hı.
Bu da yanlış çünkü diyabetler için zaten sağlıklı beslenme adına yenilecek her gıda uygun. Sadece miktar ayarlaması yapması lazım.
Hı hı.
Diyabeti olmayan bir kişi olarak light gıda almaya ihtiyaç duymuyorsa bir insan veya bir diyabetik çikolata yemeye ihtiyaç duymuyorsa diyabetli olduktan sonra da duymaması gerekiyor.